Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P U B G'de verilecek ayarlar, güzel ayarlar, onları yapacağız arkadaşlar. E, öncelikle Ramazan ayındayız. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. İstiyorsanız hiç uzatmadan videoya geçelim. Şimdi ilk öncelikle e, eğitim sahasındayız. Eğitim sahasında size e, yapılacak ayarları göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir ayarlarımız var. Ben kolsuz olduğum için vuramıyorum. Baksana, vuramıyorum. İlk öncelikle arkadaşlar ayarlarımıza girelim. <clears throat> Şimdi ayarları paylaşıyorum. Şu şekilde gelişmiş kontroller. Şu şekilde ayarlarsanız çok güzel olur. Ee, böyle benim parmak ayarım bu şekilde. Grafikler. Bu da ben Redmi Pad S E kullanıyorum. Çok güzel. İlk öncelikle arkadaşlar e, videonun sonlarına doğru size parmak ayarlar, e, parmak ayarından hassasiyet ayarını vereceğim. Bakın gördüğünüz gibi altı x'te hiç sekme yok bakın. Direkt düz mermiye gidiyor yani. Şimdi arkadaşlar dikizler bu. Bu dikizleri şimdi biz gideceğiz buradan. Ee, eğilme modu basılı tut yapacağız. Şu şekilde. Bir saniye. Eğilme modu basılı tut arkadaşlar. Şu şekilde nerede o? Ee, buradan geleceğiz. Duvar engellemesi kapalı. Nişan basılı tut bakın. Bu nişanı basılı tut yaparsanız şu şekilde. Mesela bir yerden adam geliyor. Dikiz de bende basılı tut. Bakın görüyor musunuz? Bakın. Çok işe yarıyor gerçekten. Hiç dürbünü basıp kapatmanıza gerek yok. Şu şekilde direkt spreyinizi atarsınız. Şu şekilde.
Vereceğim ayarlar gerçekten çok güzel ayarlar arkadaşlar. Güzelce dinleyin. Ee, bu kontrol butonları özleştirden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu. Bunu e, iyice küçültürseniz arkadaşlar, bakın hareket etmeniz daha da zorlaşır. Bakın. Çünkü çok küçük kalıyor bu burada. O yüzden bunu çok küçültmeniz önerilmez. Ben altmış dokuzda kullanıyorum. altmış dokuz benim için yeterli de oluyor. Ee, ben de size altmış dokuzu öneririm. Yani bunu parmağınıza göre ayarlarsanız daha güzel olur yani. Hem elinize yetecek kadar ayarlarsanız e, bu hiç zorlanmadan kolayca yürüyebilirsiniz. Bakın mesela bak çeviriyorum, direkt yukarı kayıyor. Bakın. O yüzden bunu birazcık büyüteceğiz. Şöyle ben altmış dokuzda kullanıyorum. Parmaklarımın büyüklüğüne göre bakın daha kolay hareket ediyor. Çok hızlı kullanmıyorum ben. Bakın size böyle böyle yapmayın. Sadece şöyle yapacaksınız. Şimdi böyle yaptığınız zaman her zaman aynı yerinizde oluyor. Bak sağ, sol, orta gene aynı yerdesiniz. O yüzden şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Böyle böyle değil yani. Şu şekilde. Kusura bakmayın, biraz kötü oynayabilirim de. Evet, e, şimdi bir e, ilk öncelikle size hassasiyetlerimi vereceğim. Bakın buradan veriyorum. Gördüğünüz gibi. Eğer e, hiç üşenmeden yapmak istiyorsanız bir dakika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu benim hassasiyetim. Çok güzel bir hassasiyet. Size de öneririm. Birazdan şeyimi de vereceğim. Parmak ayarını da vereceğim. Gerçekten çok güzel parmak ayarı. Ee, mesela e, çok ateş etmeymiş, dikizlermiş, zıplamaymış, yatmaymış falan. Onları opaklıkta e, opaklığı düşük olsun. Yani işinizi zorlaştırmaz, güzel olur. O yüzden ben de böyle kısık kullanıyorum. Ama ben kendim vuramıyorum. Bakın yoksa şöyle. Şöyle. Biraz kolsuzum, kusura bakmayın.
Ee, şimdi arkadaşlar bu dikizleri dediğim gibi dikiz ayarlarını açın.
Ay. Kim?
Dikiz ayarları basılı, e, basılı tuta kullanacaksınız.
Sirayet. Sirayet iki. Sirayet iki.
Bakın böyle ateşle iptalde kullanacaksınız bunu. Şimdi <clears throat> yapmamanızı ayarlar.
Sirayet.
Eğil dürbün aç. Eğer bunu açtığınız zaman bakın. Bak.
Sirayet iki.
Bakın görüyor musunuz? Eğiliyorum. Normalde buradan hareket ettirilir ama bakın eğiliyor.
Korkunç video bu.
Gördünüz mü?
P U B G videosu
Bakın şu şekilde. O yüzden bu eğil dürbünü e, şeyi kapatacaksınız. Eğilme modu. Dokunda var. Dokuna çektiğim zaman bakın daha kolay yapıyorum ama şimdi yapamıyorum. O yüzden bunu da şey yapacaksınız. Basılı tut. Odak, uzaklık ayarı, dokun. Yan, e, bunlar önemli değil şimdi. Mesela bunu şarjörle iptal yaparsanız bakın şimdi. Kendi kendine kapanır dürbün. O yüzden bunu da şey yapacaksınız. Şu şekilde. Ateşle iptal. Nişan en önemlisi. Bunu dokuna çektiğim zaman bakın şimdi. Bak. Yani bu ayarları yapmayın. Önerilmez. Şimdi son olarak ise e, bunu a, parmak ayarlarımı veriyorum.
Şimdi şimdi.
Gördüğünüz gibi bu çok güzel, e, iki bin yirmi beş parmak ayarı, yani yaptığımı kullanabilirsiniz. Ramazan ayındayız. Tekrardan Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. E, anlatacaklarım bu kadardı. Allah'a emanet olun. E, sizi seviyorum. Bay bay.